Türkiye'de en fazla tartışılan konulardan bir tanesi aşı konusunu tartışacağız. Bu konuda belki de en deneyimli, en yetkin isimlerden bir tanesi var telefon attığımızda. Abdi İbrahim Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda İlaç Endüstrisi İşverenler Sendikası Başkanı Sayın Nezih Barut bizlerle birlikte. Nezih Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi aslında bugün basında yer alan haberler var. Türkiye'de aşı tartışması çok fazla. Doz ne olacak, ne kadar üretilecek, Türkiye'de üretilebilecek mi, ne kadar alınacak gibi çok soru işaretiyle karşılaştığımız bir dönem. Bugün basında yer alan haberlere baktığımızda da sizin BioNTech aşısının Türkiye'de üretimi konusunda bir çalışmanız olduğu ifade ediliyor. Öncelikle nedir durumunuz diye bir sormak isterim size.
Tabii ki Kasım ayında BioNTech yetkilileriyle görüşme yaptık. Özellikle Vice President, aynı zamanda şirketin partneri olan kişiyle de görüştük. 2 saate yakın bir görüşme oldu. Olumlu bir görüşmeydi. Hem teknik konularda konuştuk, hem genel olarak konuştuk. Biz bu aşının üretimine, Türkiye'de aşı üretimine talibiz. Kendileriyle yaptığımız görüşme de son derece olumlu geçti. Ama herhangi bir anlaşma yok. Kendilerine gazetede de söylediğim gibi, beyanat verdiğim gibi bana sorulan sorularda şunu ifade ettim. Herhangi bir anlaşma yok. Ancak kendileriyle görüşmelere devam ediyoruz ve kendilerine de ben Uğur Bey'in bizzat kendisine aralığın son gününde bir mail gönderdim. Ama şu ana kadar o maile bir cevap gelmedi. Önümüzdeki günlerde gönderdiğim maile bir cevap bekliyorum. Gelişmelere bakacağız. Abdi İbrahim olarak bizde mi ürettirmek istiyorlar? Başka birkaç tane daha aşı üretebilecek firma var. Onlar da mı üretecekler? O konuyu tam bilmiyorum. Ama biz bu konuda ilgiliyiz. Ve bunu yapacak hem kapasitemiz var hem de gücümüz var. Dolayısıyla aşıyı Türkiye'de üretmek istiyoruz. Bu BioNTech aşısı da olabilir. Moderna'yla da görüşüyoruz. Moderna aşısı da olabilir. Bir Fransız firması var. İkinci safhada, ikinci fazda onlarla da görüşüyoruz. Ama amacımız Türkiye'de Covid aşısını üretmek.
Nezih Bey, şimdi bu aşıların arasında teknoloji farkları var. Özellikle Moderna ve BioNTech'in aşısı yeni moleküler teknolojiye dayalı.
Evet.
Sinovac aşısı biraz daha bildiğimiz tarz bir aşı.
Evet. Farklı. Evet.
Dolayısıyla özellikle bu yeni mRNA denilen teknoloji çerçevesinde üretim yapmak için Türkiye'de altyapı var mı? Sizin Abdi İbrahim'deki altyapınız buna uygun mu? Nasıl şekillenebilir burası?
Vallahi biz buna talip olduğumuz için eğer altyapımız uygun olmasa bile onların teknolojisini burada onlarla birlikte kurup o altyapıyla birlikte olması, o yatırım yapılır ve üretilebilir. Ama biz üretebileceğimize inanıyoruz. Teknik konularda şu ana kadar görüşmelerimiz neticesinde bu açıklanmadı. Ama hem normal aşıyı üretebilecek durumdayız, hem de o aşıyı gerekirse yatırımlar yaparak üretebilecek durumdayız.
Yine önemli sorulardan bir tanesi şu: şu anda Türkiye'de birçok firma bu aşıları üretmek için başvuru gerçekleştiriyor. Fakat özellikle BioNTech aşısında Pfizer normal koşullarda işin içerisinde olduğu için Türkiye'de bu birliktelik yok bildiğimiz kadarıyla. Almanya ve Türkiye'deki üretimi Pfizer'e vermedi BioNTech. Dolayısıyla burada yöntem nasıl işleyebilir? Mutlaka birine verilecek midir Türkiye'deki üretim, ne dersiniz?
Şimdi Uğur Bey bir açıklama yaptı. Açıklamasında şöyle diyor: benim doğduğum ülke Türkiye ve doğduktan sonra Almanya'ya gittim ve büyüdüğüm ülke de Almanya. Her ülkeye de çok şey borçluyum. Dolayısıyla Türkiye ve Almanya'yı Pfizer'e vermedi. Hem Türkiye hem Almanya kendisinde kaldı. Türkiye'de de firmalar bu aşıyı üretmek için talipler. Bunlardan bir tanesi de biziz. Üretebilecek güçte olduğumuzu düşünüyoruz. Ya bu bir lisans anlaşması olur, ya ayrı bir ortaklık olur, ya sadece üretim olur. Artık bu şeye bağlı, BioNTech'in kararına bağlı, Uğur Bey'in kararına bağlı. Ama ne olursa olsun Türkiye'de bu aşı üretilmeli. Bu veya buna benzer aşılar üretilmeli. O yüzden biz bu aşı üretimine talibiz.
Nezih Bey, bugün olur dense ne zaman üretim başlayabilir?
Şimdi teknolojiyi oturup konuşmamız lazım. Kendilerine teknolojiyi konuşmadan bir şey söylemek erken. Normal aşı olsa hemen bugün üretiriz. Ama normal aşı olmadığı için o teknolojiyi birlikte konuşup altyapıda neler eksik var onları gözden geçirmek lazım. Eğer altyapımız ona uygunsa hemen üretimi üretebiliriz. Ama normal aşı hemen, diğer aşıyı konuşmak lazım. Tam teknolojisini bilmediğimiz için, konuşmadığımız için kendileriyle bir şey söyleyemiyorum.
Sinovac aşısı için görüşmeniz var mı? Onun burada lisans üzerinden üretimi söz konusu olabilir mi?
Bizle görüşmediler. Başka bir ilaç firmasıyla görüştüler. Dolayısıyla bizle görüşmedikleri için bu konuda kendileriyle herhangi bir temasımız olmadı. Ama isterlerse, görüşürlerse hemen onu da üretebilecek durumdayız. Çok rahat bir aşı zaten, normal bir aşı o. Çok rahat üretilebilecek durumda. Onu her firma üretebilecek durumda şu anda.
Peki Nezih Bey, tekrar BioNTech aşısına geri dönecek olursak, burada tabii teknoloji farklı, ek yatırım gerekir, bunlar çok belirsiz, farkındayım ama ne kadar bir süre içerisinde ne kadar üretilebiliyor bu aşı? Yani siz diğer örneklerini incelemiş olduğunuz varsayımı altında soruyorum bunu. Hani maksimum üretim kapasitesi ne kadar süre içerisinde nereye kadar çıkartılabiliyor diğer ülkelerde?
Güzel soru. Biz yani 20 milyon dozu hemen üretebilecek durumdayız. Yani 20 milyon doz üretebiliriz. Ama Türkiye'nin ihtiyacı 20 milyon dozdan daha fazladır. Ama biz 20 milyon dozu üretebilecek durumdayız.
Nezih Bey, çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Türkiye'deki aşı alanındaki çalışmalar bu şekilde devam ediyor diyelim.